Evet, Seçim Özel e, programıyla yeniden karşınızdayız. Sevgili Pınar Barut'la birlikte e, stüdyomuzda bugün ikinci konuğumuzu ağırlayacağız.
Merhaba. Evet, ikinci konuğumuzu ağırlıyoruz.
İstersen sen takdim et konuğumuzu.
Tamam. Ee, bir çeyrek dedik. Bugün artık son düzlükte akşam altıda e, propaganda süreci bitmeden liderleri tekrar ağırlayalım ve seçimle ilgili son düşüncelerini, sözlerini alalım istedik. E, bugün günün ikinci konuğu Toplumcu Demokrasi Partisi lideri Cemal Özyiğit. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldin başkan.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sen başla istersen.
Tamam. E, şimdi güzel bir e, süreçtir seçimler ama zorlu bir e, süreçtir.
Evet.
Bu zorlu sürecin de artık sonuna geldik. E, tabii e, propagandanızı gerçekleştirdiniz, manifestonuzu açıkladınız, e, topluma vaatlerinizi e, ortaya e, koydunuz. E, nasıl bir e, seçim süreci geçirdi Toplumcu Demokrasi Partisi? Kendinizi tam olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biliyoruz ülkemizde ciddi bir pandemi var. Ve maalesef pandemiyi bu ülkeyi beceriksiz yöneticiler nasıl yönetemiyorsa pandemi sürecinde iyi yönetemediler. Nitekim e, vaka sayıları sürekli olarak arttı. Hele omikron vakasına karşı hiçbir direnci kalmadı toplumun ve yüz elliden fazla insanı da kaybettik. Yani ben bunun üzüntüsünü yaşıyorum. E, biz bunu gözeterek kapalı yerlerde herhangi bir etkinlik organize etmeden, iş yerlerine, okul gibi yerlere yani ya hiç girmeden ya da sadece bir kişi, iki kişi girip e, idareciyle işte bir seslenip broşürü bırakıp çıkmak üzere. Daha çok e, kitlelerle, kalabalık halk kitleleriyle açık alanda buluşmaya çalışarak. Düşünün biz ne kapalı salon toplantısı falan organize etmedik. Aday tanıtımı falan da öyle onların yaptığı gibi yapmadık. Böyle,
Zaten tek açıklama yapan sizdiniz, yani bunları kısıtlayacağınıza yönelik.
evet. Kesinlikle, çünkü e, hatta e, dijital ortamda daha çok manifestomuzu bile çok az sayıda basarak daha çok dijital ortamda aday tanıtım kitapçığını biraz görsel olarak yaptık. O da dijital ortamda. Daha çok sosyal medyayı, yazılı ve sözlü görsel basını kullanarak bir propaganda yaptık ama yine de e, Yeşilırmak'tan Dipkarpaz'a, Lapta'dan Beyarmudu'na kadar da yani gezdik ülkeyi. Olabildiğince ve dediğim gibi pandemi koşullarına riayet ederek ne kendimizin ne gittiğimiz kitlelerin sağlığını riske etmeden, riske atmadan bir propaganda süreci geçti. Yani e, ne oldu? Gerçekten ulaştığımız yerde konuştuğumuz insanlar, hatta e, Telefonumda da var mesajlar, yığınla mesaj aldık. Gerçekten bizi izleyen, gerek sosyal medyada söylemlerimizi, gerek sizin ekranınız gibi çıktığımız ekranlarda söylediklerimizi, yaklaşımlarımızı, manifestomuzu gören, aday kadromuzu görenlerden son derece olumlu dönütler aldık. Yani boykotçu kardeşlerim üzülecek ama önemli sayıda boykotçu da bana <laughs> ulaşarak dedi ki biz boykotçuyduk ama sizi dinleyince vazgeçtik. Sizinle beraber hareket edip bu gelecekte boykot da dahil her şeyi baştan konuşma eğilimine girdik diye çok ciddi mesajlar da var. Dolayısıyla e, onları üzmek değil, elbette onlara saygı gösteriyorum ama buradan onlara da bir çağrım olsun. Gelin, hala geç değil, yarın gidin sandığa.
Hala geç değil.
Bu oy pusulasının sağ elinizin yanında olan Toplumcu Demokrasi Partisi ambleminin altına güçlü bir mühür vurun ki hem geleceği birlikte şekillendirmek için T D P güçlü bir şekilde mecliste ve hükümette yer alsın, hem de sizinle birlikte seçim ve halk oylaması yasasını sizin istediklerinizde koymak için konuşalım. Bu kadar açığım.
Evet.
Yani bu ülkenin acilen seçim ve halk oylaması yasasını şimdiden ellemeye ihtiyacı var. Siz seçime ramak kala bana e, karmayı kaldıralım, e, barajı artıralım, şöyle yapalım, böyle yapalım demeyin. <clears throat> Gelin şimdiden, bak açık söylüyorum, seçim biter bitmez meclis ve hükümet oluşur oluşmaz mecliste bir ad hoc komite oluşturalım. Ama bu arada ben bu boykotçu kardeşlerim de dahil herkese, bu seçim ve halk oylaması yasasından memnun olmayan bütün S T K'lara, sivil toplum kuruluşlarına gelin beraber hareket edelim diyor. Karar mekanizmalarında sizinle birlikte hareket etmeyi vaat ediyor. Bu kadar açık. Gelin bunu birlikte şimdiden bir şey daha. Bu ülkenin acilen ciddi bir anayasa reformuna da ihtiyacı var.
Hı.
Gelin bir ad hoc komite de onu koyalım. Ve şimdi mecliste bunu söylediğimde e, anayasa değişikliği, bazı arkadaşlar, bazı parti başkanları ama burası İsviçre değil, böyle farklı farklı birden fazla başlıkla e, anayasa reformuna gidilmez dendi. Ben de tam tersini söylüyorum. Hiçbir seçimle ilişkilendirilmeden benim ülkemin güzel insanları ne yapacağını bilir. Yani kamu reformu konusunda herkes hemfikir. Hukuk reformu konusunda herkes hemfikir. Ekonomik reformların konusunda çoğu hemfikir. Ama ben geçici onuncu madde kalsın vesayet rejimi sonlansın diyorum. Dur burada diyor bazıları.
İşte anayasanın değiştirilmemesinin sebebi, ana sebebi bu.
Bir, bir, bu. Dolayısıyla e, vicdani ret hakkı tanınsın diyorum. Dur diyorlar. Ha, o zaman bakın beş tane başlık saydım size. Beş tane başlık koyalım.
Bu beş başlığı ama enine boyuna, de, tekrar ediyorum, hiçbir seçimle ilişkilendirilmeden bunları ayrı ayrı konuşalım halkla, sivil toplum kuruluşlarıyla. En sonunda o oy, e, anayasa referandum oy pusulasında bunları ayrı ayrı koyalım. Vatandaş nasıl ki şimdi bakın yani gidiyor bir partiye mühür vuracak örneğin ve altında da işte Lefkoşa'dan sekiz, Mağusa'dan altı filan tercih yapacak.
Tercih yapın.
E tamam, tek tek onları okuyup tercih yapabilir, tikleyebilir da benim güzel insanlarım anayasa referandumunda beş tane başlığı tikleyemez mi?
Yani bu seçim, bu seçim sisteminde oy kullanabilecek herkes bana göre anayasayı çok rahatlıkla okur.
Bunu istiyorum. O çok rahat ya. Beş başlık ya fazla da değil. Yani bunu istiyorum, bunu istemem. Çünkü ben de bileyim gerçekten bizim gibi geçici onuncu maddenin kaldırılıp vesayet rejiminin sonlanmasını kaç kişi ister? Ben bunu bilmek istiyorum. Vicdani ret hakkı. E biri de der ki gençleri askerlikten soğutacaksınız da falandır filandır vesaire. Tamam, gelin bunu soralım halka ya. Niye korkuyorsunuz? Niye çekiniyorsunuz yani? Dolayısıyla beş tane başlık saydım size. Gelin bunlar için biz varız. Açık. Seçimler hemen sonra. Dolayısıyla ben bu topluma yeniden ayağa kalkmanın reçetesini sunuyorum. Elbette önceliğimiz pandeminin durdurulması, pandeminin bitirilip e, halkın sağlığını en azından garanti altına alınması. Bunun için de genel sağlık sigortası başta olmak üzere hastanelerimizin, e, bakım servislerimizin eksikliklerini, aksaklıklarını giderek. Akşam e, bir tartışma programı vardı biliyorsunuz.
Evet, B R T'de.
Orada yani bin iki yüz kişi dedim, Faiz Bey, Bey kemküm etti. Yok dedi, o kadar değildir, şu kadardır falan dedi. E, o söylediği sadece sağlık alanında Sayın Ali Pilli'nin istihdamlarıdır. Onların da yarısı piyasada yoktur. Bugün pandemi hastanesinde görev yapacak hemşire bulmakta, doktor bulmakta zorlanılıyor. Diğer bölgelerde hakeza. E, ama o bin iki yüz kişiyi tekrar ediyorum buradan. O dönemde münhalsiz, sınavsız toplam işe alınan sayıdır bin iki yüz.
Doğrudur.
Hı hı. Ve bu mecliste tutanaklarda da vardır. Parmaklarının arkasına saklanıp da başka yerlere çekmesin. Bu önemli. İkincisi, artık bu ülkenin kendi ayakları üzerinde duran bir ekonomik yapıya kavuşması lazım. Şimdi iki bin yirmi bir bütçesi üç milyar üç yüz milyon açıkla onandı. Türkiye'den para gelecek üç milyar üç yüz milyon diye düşünüldü. bir milyar elli milyon geldi. yedi yüz elli milyonu bizim dönemimizde devletin ödediği, bizim devletimizin ödediği savunmadır. yüz elli milyonu yol bakım ve onarım ihaleleridir Ankara'da açılan.
Yükümlülük ödemede savunmayı Ankara.
Türkiye'nindir. Evet.
Evet.
Yani onu gönderdi sonradan işte geçen sene yüz elli milyon e, Ankara'da açılan ihaleler yüz elli milyon cari bütçeye gelen bir kaynak Dursun Oğuz. İsteyen gidip bunun teyidini Dursun Oğuz'a sorabilir. O da gerçekten dürüstçe sorulara meclis içinde de meclis dışında da yanıt veriyor. Onu da ayrıca buradan söylemek istiyorum. Şimdi dört milyar beş yüz otuz milyon şey e, açıkla onandı yeni bütçe. Akşam herkes ek bütçe ek bütçe dedi. Ben de diyorum ki ek bütçe ne? Bu bütçeyi olduğu gibi kenara çekip aslında yeni bir bütçe yapmak lazım.
Hı hı.
Yani yeni bir hükümet, yeni bir bütçe şart. Çünkü hepsi gitti.
Hı hı.
Döviz karşısında gitti. Bütün göstergeler şey yaptı. Düşünün, kendi kendilerini ele veriyorlar. Bakın bir külliye için bütçede on dört milyon kaynak ayırdılar.
Hı hı.
E şimdi beş yüz seksen altı milyondan söz ediyorlar.
Evet.
Ha.
Evet.
O zaman abi siz bile kendi kendinizi çiğniyorsunuz. O on dört milyona olmaz bu iş diyorsunuz. Ha biz beş yüz seksen altı milyona da oldurmayacağız.
Hı hı.
beş yüz seksen altı milyon ya Anadolu'nun güzel insanının sofrasına girecek, onun çalınan emeğinin yerine geçecek ve orada onun ihtiyaçları karşılanacak. O daha rahat yaşayacak. Ondan sonra kalırsa buraya gönderilecek. Buraya da gönderilirse benim güzel insanlarımın, evine ekmek götüremeyen insanlarımın, asgari ücretle zar zor geçinen insanlarımın veya asgari ücretin biraz yükselmesinden dolayı işveren olarak işçi çıkarma riski bulunan işletmelere prim desteği olarak gidecek.
Siz bu külliyeyi e, Sayın Başkan e, yaptırtmayacak mısınız yoksa külliyenin projesini iptal mi edeceksiniz?
Şu anda bu ülkenin e, tamamen iptal edilmesi lazım bunun. İleride Brunei Sultanı gibi bir varlık içine düşersek da her şey tamam olur. İnsanların rahatı, huzuru yerine gelir. O zaman tamam, yani külliye saray burada. Yani ben ben Sayın Denktaş
Yıkılıyormuş.
Damı çöküyormuş.
döneminden, Sayın Denktaş döneminden beridir. O saraya önce sendikacı, daha sonra politikacı olarak defalarca toplantıya gittim. Nelerine yetmez anlamadım.
altı nokta dört deprem geçirdi. Hiçbir şey olmuyor.
Bir olmadı.
<laughs> Şimdi
Yani Doktor Bey, Doktor Küçük Bey'in bir şikayetini duymadım. Denktaş Bey'in duymadım. Sayın Eroğlu'nun, Sayın Talat'ın, Sayın Akıncı'nın şikayetini, Ersin Bey'in neyine yetmez? Şimdi Ankara'da Sayın Erdoğan Beştepe yaptı. Böyle e, bir saray diye e, kendisine de bir eşantiyon niteliğinde böyle bir saray hediye edecekler. Yok, bu toplumun buna ihtiyacı yok. Dört yıldır da meclisteyim. Meclis lüks sayılabilecek bütün ihtiyaçlara cevap veren bir binadır.
Evet.
Ne var böyle bir şey? Ha, oraya park yapılacaktı zaten. Sayın Akıncı'nın yaptığı bir park da orada bir karmaşa oldu. Ne oldu? Çünkü ansızın meclis da e biz yapalım dedi.
Sayın Sibel Sibel.
Evet.
Sonra Teberrüken Bey falan onlar da bir şeye girdi.
Evet.
E, Sayın o dönem Tufan Hoca da başka bir yere park yapalım dedi. Ortada kaldı olay. Aslında orası evet askerin elinden alınmalı. Yani orada atıl durumda duruyor. Bu dönemde artık yani atıl durumda duruyor. Orası alınmalı ve orası bir Lefkoşa'ya, Lefkoşa Belediyesi ile işbirliği içinde bir kent parkına dönüştürülmeli. Bu kadar. Onun için proje yapalım. Şu anda bizim ne külliyeye, ne saraya, ne meclise falan ihtiyacımız yoktur. Ama ekonominin ayağa kalkması için, insanların evine ekmek götürebilmesi için devletin ciddi kaynağa ihtiyacı vardır. Biz de diyoruz ki bunun için o yukarıdakilere dokunacağız. Bunlar kaçınılmazdır. O adı şanı bu ülkenin sınırlarını aşan, lüks içinde yaşayan ve verdiği vergi en alt baremdeki memurun ya da işçinin bile altında olan ya da hiç vergi listelerine bile girmeyen.
Hı hı.
Şimdi
Ama dergilere giren.
yani vergilere girdi, herkes tanıyor
Zenginlerimiz var.
Evet.
kendilerini. Başkaları da var. Sadece e, sizin e, söylediğiniz değil. Başkaları da var. Adı şanı ortada dolanmayanlar da var. Yani bir eli yağda bir eli balda ve gelirlerinin kaynağı belki de belli olmayanlar da var.
Ultra zenginlerimiz var. Evet.
Ve bağımsızlık yolu ortaya yapmıştı servet vergisi. Siz de aynı şekilde servet
Biz bunu biz kesinlikle biz de daha e, elli dört maddelik önerimizde bunu açıkça ortaya koyduk. U B P, D P, Y D P hükümetine. Yani bir buçuk sene önce.
önerini, önerdiniz yani.
Dolayısıyla önerimiz vardır. Orada duruyor. Şimdi bunu ete kemiğe büründürdük ve uzmanlarla görüşerek belirli bir rakamın üzerinde menkul ve gayrimenkul, menkul veya gayrimenkul varlığı olanlardan bir defaya mahsus alınacak. İkincisi, bir sanat bet var bu ülkede.
Evet.
Evet.
Korkunç bir para var. Paralar dönüyor.
İnanılmaz bir para dönüyor.
Malta yüzde otuz otuz beş bütçesini ondan elde edilen vergilerle sağlıyor. Biz buna el atacağız, vergilendireceğiz. İkinci önemli kaynak. Üçüncü, kannabis bitkisi denen bir bitki var. Bunu ben de ilk duyduğumda aklıma aman uyuşturucu ticaretimi yapacak devlet diye bir endişe oldu. Partide de arkadaşlar bilir. Çok tartıştık bunu, benim çekincelerim var. Kontrol edilemezse elbette şeyleri var. Ama kontrol edildiği takdirde ve A B ile işbirliği halinde Güney Kıbrıs yapıyor bunu. Çok ciddi bir gelir elde ediliyor. Kaldı ki o kannabis bitkisinden elde edilecek bazı ürünler e, kanser hastalığının tedavisinde kullanılıyor.
Sağlık için. Yani.
Endüstriyel açıdan bu da yapılabilir. Bunlar o biraz daha farklı.
Amsterdam'a da bir örnek alabilir. Yani o, olabilir.
Kannabis, e, şimdi bakın bunlar kaynak yaratıcı. Bir de dönüp e, gider azaltıcı. Yani hı hı. Bu ülkede işte döviz patlıyor ikide bir de Türkiye menşeli. Biz de altında kalıyoruz. E pekala ne kadar daha döviz e, yurt dışına dövizde ithalat için para aktaracaksınız? Bakın e, Mehmet Harmancı kardeşim Ziraat Mühendisleri Odası'yla soya ekimi yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Ve soya et ve e, süt üret, hayvan üreticiliğinde çok önemli bir besindir hayvanlar için.
Soya fasulyesi, evet. Evet.
Dolayısıyla e, yirmi beş otuz milyon dolar her yıl bu ülkeden dışarıya gidiyor bunun ithalatı için. İşte harika bir şey.
Evet.
Gelin bunu atık sularla, arıtılmış sularla yapılabiliyor.
Evet. Hı hı.
Gelin bunu yapalım. O da gider azaltıcı olay. Bütün bunları yaptığımızda, doğru kurguladığımızda işte size kaynak, işte bütçenin olanağı. Gidip Ankara'ya el etek öpmeye, bilmem biat etmeye, iradeyi satmaya gerek yok. Çünkü Ankara'da iradeyi başkalarına sattı. Bunu da söyleyelim. Yani şimdi e, düşünün, Sayın Erdoğan Birleşik Arap Emirliği'ni hep suçlardı. on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında
Evet, doğru.
Sorumlusu olarak görülüyordu.
olmakla sonra Ankara'da kırmızı halılarla karşıladı kendini.
Evet.
Yani Sisi Mur
E kardeşim Es- Esat Esetoğlu.
Ha, sonra Sisi Mursi'yi devirince küstü, Sisi'yi kabul etmedi.
Evet.
Şimdi Sisi ile Sisi rejimiyle diplomatik temaslar oluyor. Fransa geldi, Rumlarla e, parselasyon çalışmaları yaptı, hidrokarbon sondajları neredeyse Exxon, Exxon nedeniyle neredeyse e, Fransa'ya savaş ilan ediyorduk.
Evet.
Az daha Türkiye ve biz bunun içinde.
Evet. Evet.
E, Katar emiri girince işin içine ve Katar Güney Kıbrıs'la anlaşma imzalayınca sustuk. Niye? E çünkü Katar emiri Türkiye'ye ciddi bir dolar, ısvap dedikleri o olayda
Rezervi var.
Evet.
Hı hı.
ciddi bir dolar sattı. Bunun desteği var. Belirli tabii imtiyazlar da elde etti Türkiye'de bazı limanlarda.
Hı hı.
Epey baktık ne Türkiye rejimi, yönetimi ne de bizim Cumhurbaşkanı ve çevresi sesleri çıkmıyor. Ne oldu? Hani mavi vatan? Tam tersi Sayın Tatar şimdi ansızın, yani e, eskiler der ya başına saksı mı düştü denir ya, böyle sanki öyle bir şey oldu.
Yeşil vatan oldu.
Ansızın iki bin on dokuza döndü ve Sayın Akıncı'nın dedi yaptığı önerinin arkasındayız dedi.
Hı hı.
Gelin görüşelim bu hidrokarbonu. E günaydın. Yani bir buçuk sene var bunu söylüyoruz. Görmezden duymazdan geldiniz. Şimdi bunun arkasına. Yarın daha da ileri gidilecek. Ben size söyleyeyim. Yarın yeniden isteseler de istemeseler de çözüm odaklı siyasete dönülecek. Çünkü Türkiye öte yandan da ekonomik sosyal sıkıntılarını aşmak için Avrupa Birliği'ne mesajlar gönderiyor. Yeniden işbirliği. E alın bizi de bitirelim artık bunu mesajları. E bu tarafta Kıbrıs Türk'ü kalsın dünyadan tecrit edilmiş.
Yok, bizim de bu sorunun bir an önce çözülmesi için de çözüm odaklı siyasete dönüş şarttır. Biz bu bütün çerçevede bunlara, bu çerçevede bakıyoruz. Bunları anlatıyoruz insanımıza. Bu doğrultuda ulaşıyoruz ve bir şey söylüyoruz. İradeye sahip çıkmak. Asıl olan bu. Burada bir toplum var. Bu toplum iradesini ne Rum'a sattı yama olarak ne Türkiye egemenlerine satma niyetindedir. Buradaki toplum Birleşik Federal Kıbrıs'ta en az Rumlar kadar hakkımız vardır diyerek iki e, siyasal anlamda eşit iki toplum arasında oluşacak bir yapıdan söz ediyoruz. Onun içinde başı dik, alnı açık bir şekilde yer alacak çözüm de belli, federal bir çözüm.
Hı hı. Hocam son soruyu da ben sormuş olayım. Zamanımız e, daraldı. Tüm bu gerçekler ışığında hem ekonomik gerçekler hem sosyal gerçekler hem de Kıbrıs sorunuyla ilgili tüm bu gerçeklerin ışığında yirmi dört Ocak sabahı e, sonuçlarla ilgili beklentiniz nedir? Ne olması gerekir? Halka mesajınız nedir?
Şimdi e, dediğim gibi ülkeyi baştan başa gezdik. E, insanlardan çok güzel dönütler aldık. Hatta e, hiç tanımadığımız insanlardan bile sosyal medya yoluyla çok güzel mesajlar geliyor. Çok ciddi dönüşler var.
Hı hı.
Başka partili olduğunu bildiğim e, arkadaşlar da var. Onlardan da ciddi dönütler var. Bu da bizi sevindirdi. E, ve e, yapılan kamuoyu yoklamaları şimdi artık açıklanmıyor ama sağda solda sosyal medyada da e, yayınlananlar da var.
Hı hı.
E, ortada olan bir gerçek var ki Toplumcu Demokrasi Partisi şu anda üçüncü büyük partidir. Bu kadar net.
Hı hı.
yirmi dört Ocak sabahına T D P güçlü bir grupla ve hükümeti şekillendirecek bir yapıyla mecliste yer alacak.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özyiğit.
Çok teşekkürler başkanım.
Var mı başka bir sorun? Zamanımız doldu.
Yok, zamanımız dolduğu için başka
Ee, başarılar.
Bir cümle daha söyleyeyim.
soru. Tabii.
Tabii buyurun lütfen.
Şimdi eşitlik, şimdi adalet, şimdi sosyal devlet zamanı, şimdi T D P zamanı. T D P ambleminin altına güçlü bir mühür vur ey halkım, geleceği seninle birlikte şekillendirelim.
Çok teşekkürler başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam. Başarılar diliyoruz size e, yarınki seçimlerde.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, bugün seçim özelde liderlerle son çeyrekte e, sevgili Ali ile ağırladığımız günün ikinci konuğu T D P Genel Başkanı, e, T D P lideri Cemal Özyiğit'ti. Mesajlarını dinlediğiniz takdir her zamanki gibi sizindir. Kısa süre sonra bu kez de C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman'la bir çeyrekte karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.